Kardeşim. Bak bir bak, bir bak, 2 dakika bakın bir. Hacılar. Senin isim ne? 9 numara mı? Alperen. Nerede Alperen? Buradayım. Alperen sana arkada bir şey yazıyor mu? 21 tamam. Mustafa.
Abi 11 yaz.
Mustafa değil mi?
He.
Şu GS'li kim? Kerem mi? Egemen nerede? Siyah.
Bana 13 yaz abi.
Yazmıyorum. Sen kalecisin oğlum. Senin isim ne? Neco nerede? Yeşil.
Abi. Yelek.
Kime? Yeleği verdim ben onlara. Yeleklerinizi giysenize. Yeşilleri verdim ya size. Yelekleri verdim ben.
Adam istemiyor. İstemiyorsan
Milyoner Rakipbul Ankara halı saha maçlarından herkese iyi geceler. FC Fırtına 06 KREUZBERG takımıyla karşı karşıya. FC Fırtına takımını mavi lacivert formalarıyla izleyeceğiz. 06 KREUZBERG takımını ise karışık formalarıyla izleyeceğiz. Aksiyonlu, bol gollü, en önemlisi de sakatlıksız, centilmence bir maç olmasını temenni ediyoruz. İyi seyirler. Bu arada taç atışıyla oyun devam edecek.
Neco indirdi. Devrim karşılıyor. Devrim Nas. Devrim Nas'a baskı var. Emre Alp. Emre Alp'ten sağ kanat Kaptan Hakan. Kaptan Hakan sıyrıldı rakiplerinden. Savunmadan müdahale var. Uzaklaştırıyor savunma. Harun. Harun yerde faul. Serbest vuruş kullanacak FC Fırtına takımı. Harun bıraktı. Kaptan Hakan. Sıyrıldı rakibinden Hakan. Hakan sol kanatta Emre Alp.
Görerek atıyorum da top sıkıştı oğlum arada.
Emre Alp. Emre Alp'e müdahale var. Serbest vuruş kullanacak FC Fırtına takımı. Düdük geldi, Devrim direkt kaleye gönderiyor. Egemen'e çarpan top. Taç. Özür dilerim, oyunda top. Evet, taç. Kaptan Hakan vurdu. Kaleci Miraç kontrol etti. Hızlıca başlattı. Ali Çağatay'ın müdahalesi var. Kalecisine döndü Çağatay. Harun. Kaptan Hakan. Utku topu aldı o noktada. Harun'a çarpan top. Taç. Mustafa taç atışıyla oyunu başlattı. Şimdi kaybedilen top. Emre Alp. Emre Alp uzaktan vuruyor. Out.
Durdur topu.
Miraç kale vuruşuyla oyunu başlatacak. Emre Alp ayak koydu. Mustafa. Alperen. Devrim Nas'la mücadelesi var. Şimdi Emre Alp'in önünde kalan top, gol geliyor. Durum 1-0. Santral oyun tekrardan başladı. Devrim Nas bıraktı Emre Alp. Emre Alp ayağa kaydı, düştü. Neco. Alperen ayağından kaçırdı Alperen. Berdan girdi, aldı topu. Kaptan Hakan. Uzaktan bir deneme. Ali Demir'den out. Kaptan Hakan. Utku kalecisi Miraç'a döndü. Miraç uzun oynuyor. Taç. Kale vuruşuyla oyun devam edecek. Neco kale vuruşuyla oyunu başlattı. Çağatay karşılıyor. Taç. Harun. Berdan. Kaptan Hakan sağ kanatta Harun ile oynadı. Harun kontrol edemiyor. Taç. Mustafa taç atışıyla oyunu başlattı. Neco döndü. Şimdi Emre Alp'in önüne doğru kaleci Miraç yumrukluyor. Alperen'e baskı var Çağatay'dan. Çağatay Alperen'in geçmesine izin vermedi. Berdan. Emre Alp'in önünde kaldı top. Emre Alp. Emre Alp'ten Berdan'a doğru. Berdan vuruyor, gol geliyor.
Berdan Güler. Takımı adına farkı ikiye çıkarıyor Berdan. Santral oyun başladı Alperen. Kerem. Neco. Mustafa. Kerem'e baskı var. Neco. Köşe vuruşu kullanacak FC Fırtına takımı. Mustafa. Mustafa. Hakan ayak koyuyor, taç. Mustafa. Neco. Tekrar Mustafa. Harun'un müdahalesi var. Berdan aldı topu, Emre Alp. Sol kanatta Emre Alp kaleciye geçti. Emre Alp vuruyor. Direkten out. Kale vuruşuyla oyunu başlattı Neco. Mustafa. Bu arada top duracak dedi hocam. Out'tan kale vuruşuyla topun durması gerekiyor. Hızlıca başlattılar şimdi. Bir Devrim Nas girdi araya. Utku ayak koyuyor, taç. Mustafa. Alperen vurdu. Harika bir gol geliyor Alperen'den. Farkı 1'e indiriyor Alperen. Ali Demir. Hakan'ın baskısı var. Taç atışı FC Fırtına takımının. Berdan. Devrim Nas. Kerem'den müdahale var. Ali Demir sıyrıldı rakibinden. Şimdi Mustafa. Bu arada Ali Demir'e yapılan hareket faul. Devrim Nas'tan centilmence bir hareket. Ali Demir direkt kaleye gönderiyor. Out.
Kaptan Hakan. Berdan tekrar Hakan'la oynadı. Hakan sıyrıldı rakiplerinden. Neco girdi, aldı topu. Hakan'ın baskısı var Neco'ya. Uzaklaştırıyor savunma. Harun bıraktı Serdar. Serdar'dan Kerem karşıladı. Mustafa. Mustafa'ya baskı var. Taç. Taç atışı da hızlıca kullandılar. Emre Alp'ten bir rovaşata denemesi. Out. Kale vuruşuyla oyun devam edecek. Kaptan Hakan kontrol etti. Berdan. Berdan çekti topu. Berdan ceza sahası alanı içinde vuruyor, gol geliyor. Berdan Güler.
Utku'ya gelsin, Utku'nun kendine gelsin.
FC Fırtına takımı tekrardan farkı ikiye çıkarıyor. Santra'yla tekrar oyun başladı. Mustafa, Neco, tekrar Mustafa, Neco. Alperen. Devrim Nas'ın baskısı var. Savunma uzaklaştırdı. Hakan. Kaptan Hakan. Mustafa'nın baskısı var Hakan'a. Hakan'dan şut. Alperen karşıladı. Mustafa. Ali Demir.
Bravo Devrim. Bravo oğlum.
Ali Demir ayağından kaçırdı. Taç atışıyla oyun devam edecek. Kaleci yumrukluyor. Neco. Neco'dan sağ kanatta Ali Demir'in koşu yoluna düşüncesi. Hakan giriyor araya. Harun tekrar Hakan. Harun, Mustafa'nın baskısı var Harun'a. Hakan. Hakan direkt kaleye gönderiyor. Out. Kale vuruşu tekrarlanacak.
Kaleci Miraç.
Yok oğlum, ileride adam görüyorsunuz mu siz?
Serdar. Berdan. Kaptan Hakan tekrar Berdan'la oynadı. Harun. Berdan'ın koşu yoluna doğru. Emre Alp. Döndü Serdar. Serdar'a baskı var Ali Demir'den. Kaleci Eren çıktı, uzaklaştırdı topu. Emre sağ kanatta. Harun düşüncesi. Savunmadan müdahale var. Şimdi Berdan. Harun. Harun içeriye çevirdi. Emre Alp vuruyor. Out. Etkili geldi FC Fırtına takımı. Kale vuruşuyla oyun hareketlenecek. Mustafa. Mustafa'dan direkt kaleye out.
Her türlü yiyor zaten amına koyayım. Bari defansa basar. Hakan.
Kaptan Hakan. Sağ kanatta Harun'la oynadı. Tekrar Berdan, Hakan. Hakan'dan Harun düşüncesi. Taç. Taç atışı kullanacak 06 KREUZBERG takımı hızlıca kullandılar. Ali Demir kontrol edemiyor. Serdar. Serdar'dan ceza sahası alanının içine doğru Miraç. Bu arada 06 KREUZBERG takımından Miraç kaleden çıkmış. Harun vurdu. Az farklı out. Miraç kaleden çıkmış. Egemen kalede. Alperen, Harun müdahale ediyor. Mustafa. Mustafa'dan ceza sahası alanının içine doğru bir top. Kaleci Eren çıktı, aldı topu. Şimdi uzaklaştırdı. Devrim Nas'a yapılan hareket faul. Devrim Nas'lı yerde. Sarı kart görüyor Mustafa.
Devrim tamam mısın? Başlatayım.
Serbest vuruşlu oyun başladı. Kaptan Hakan, Çağatay. Berdan. Sıyrıldı rakibinden Berdan. Emre Alp. Emre Alp'e baskı var. Şimdi Harun'a doğru bir pas. Miraç girdi araya. Harun. Neco Ali Demir ile oynadı. Ali Demir.
Hakan.
Hakan. Güzel sıyrıldı rakiplerinden. Harun'a pas attı. Tekrar kaptan Hakan. Ceza sahası alanının içine girmek üzereyken müdahale var. Bu arada son müdahale Hakan'dan geliyor.
Evet, evet bir daha.
Hakan kontrol edemedi. Taç.